Ve hava atışı yapılıyor. Kravish'le Jonathan Hamilton hava atışına çıktı. İlk hücum HDI Sigorta Afyon Belediyesi'nden Kenny Hayes. Jonathan Hamilton dönerek atışı basket. 4-3 HDI Sigorta Afyon Belediyesi. Isaiah Canaan hemen cevap verdi. Kenny Hayes Göksen'in Köksal karşısında, şimdi tepe perdesi geldi. Filipoviti'ye 3 sayılık atışı basket. Marko Filipoviti. David Kravish Galatasaray hücumu. Göksen'in Köksal 3 sayılık basket. Göksen'in ve Galatasaray öne geçiyor. Göksen'in Köksal. Melo Trimble. Melo tepeden üçlü, bu da basket. Yayın gerisinden Bilgehan. Canberk'in üstüne gitti. Güzel bir fake pasını verdi Hüseyin Çevirgen. Hüseyin'in atışı Panyalı basket. 20-24. Rıdvan yüklendi. Blackshear ikinci 3 sayı denemesi, bu da isabetli. 2'de 2 oldu. Maru Sendur fiziğini kullandı. Çok zor pozisyonda atış kısa kaldı ama Kerry Blackshear çok rahat bir rebound. Melo tepeden 3 sayılık basket bomboş. Kenny Hayes Göksen'in savunuyor onu. Jonathan Hamilton el üstü atış. Göksen'in Köksal, Kerry Blackshear. Blackshear güzel döndü, basket faul. Hayes, Jonathan Hamilton inanılmaz bir smaç yaptı. Okben oyunda, Kerry Blackshear kenarda. Galatasaray'da Kravish'e asisti yaptı. O da smacı vuruyor. Kenny Hayes. Hayes iki sayılık atışı basket. Maru Sendur arka arkaya basketler Galatasaray'dan. Hayes, Isaiah Canaan karşısında 3 sayılık atış basket ve çeyreği noktalıyor Kenneth Hayes. Maru Sendur, Egetan pası Rıdvan, ekstra pas Okben Ulubay, 3 sayılık basket 69-48. Rıdvan'a dipten 3 sayılık atış basket, 74-50 oldu skor. Galatasaray topu çaldı. Canberk'in basketi de geldi. Canberk, Okben tepeden 3 sayılık atışı, bu da basket. 86-55. Afyon topu oyuna sokacak ve 3 sayılık atış isabetli değil. Galatasaray farklı kazanıyor.